Danışmanlık derken bazen acenta mısınız gibi bir soru geliyor. Bu bizi biraz rahatsız eden bir soru. Acenta demek işbirliği yaptığı kurumlar var ve sadece onlarla çalışıyor gibi anlaşılıyor. Ve benim önümde bir liste var ya da bizim bazı destek olan arkadaşlarımız var bizlerle çalışan. Onların önüne bir liste koyuyorsun. O listeden sen aileleri bu okullara yönlendir gibi. Halbuki öyle değil. 4,5 yaşında çocuğu olan bir aile, benim yakınımın işte North York'ta bir evi de var. Ben o evi de değerlendirmek istiyorum. Oraya yakın 4,5 yaşında olan bir çocuğa, geçmişinde şu tecrübeleri var. Nereye yerleştirebiliriz diyorlar bize mesela. Ya da Murat'a diyor ki Vancouver'da yakınım var, Alberta'da yakınım var. Biz o adresi alıp yakınınıza uygun bir yere sizi yönlendirmeye çalışıyoruz ve bunun adına danışmanlık diyoruz. Biz sizin adınıza bir araştırma da yapabiliriz. Her şey hazır ve her şeyi biliyoruz anlamında değil. Birlikte bu yola girebiliriz.